İşte görüyorsunuz, suyun şiddetini görüyorsunuz. Anıl burada direkt köprüye denk geliyor. İşte görüyorsunuz orada insanlar karşıdan karşıya geçerken de. Evet Anıl, şöyle geçersek daha iyi olur. Şiddetini görmeniz, hızını görmeniz için buraya geldik. Semt pazarı burası sevgili izleyicilerimiz. Üretici pazarı. İşte görüyorsunuz buradaki oradan gelen, köprünün altından gelen sular işte burada. Şu aşağıda bir direk var, ona çarparak bu şekilde yükseliyor. İşte burada da yükselti meydana geliyor. İşte o şurada da bir yükselti meydana geliyor. Çünkü burada bakın kütükleri görüyorsunuz. Evet, suyun şiddetini görüyorsunuz. İşte bu nedenle köprünün etrafında, yanında, yamacında durmak bu nedenle çok tehlikeli. Görüyorsunuz yüksekliğini. Yukarıda azalınca, burası daralınca, burası da daraldığı için işte köprünün ortasında da bir ayak olduğu için şu an o ayağa çarpıyor o su. Ve tabii ki karşıdan karşıya geçmek için oluşturulan bu köprüde az önce içeriden gördüğünüz görüntüleri karşıdan karşıya geçmek imkansız. Anıl, biz dere boyunca ilerleyelim. O anları izleyicilerimize gösterelim. Anları izleyicilerimize gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Karşıya mı geçeceksiniz? Geçebilecek misiniz? Motorla biraz geçersiniz gibime geliyor ama. Ama dikkat edin, kaygan. Evet, Anıl sen de dikkat et. Tabi buraya kadar gelmiş görüyorsunuz sular. İlerlemeye devam ediyoruz. İşte bakın o ayak, şunun karşılığındaki ayak diğer tarafta. Orada da suyun birikmesine, yükselmesine sebep oluyor. İşte görüyorsunuz yoğunluğu, oradaki ayak nasıl engel oluyor oradaki suya. Tabii umuyoruz bu köprüye de bir şey olmaz ki pek bir şey olacağını da zannetmiyorum. Çünkü kalın bir blok yapılmış. Betondan bir blok yapılmış. Devam edelim Anıl. Kaldırımdan devam edelim. Bir yandan da Merhaba. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ne zamandan beri burada oturuyorsunuz? Çok oldu mu?
Ben yok, ben yurt dışına kalıyorum.
Ya.
Bir aylığına izine geldim.
Ne diyeceksiniz bu duruma?
Ne diyeceğim hala?
Daha önce görmüş müydünüz?
Yok, daha yeni görüyorum.
Evet.
Seyretmeye geldim.
Evet. Ve dikkat edin ama. Peki biz devam edelim. İlerleyelim. Görüyorsunuz işte dere boyunca sevgili izleyicilerimiz. Ve az önce gördüğümüz o kütükler, o... Evet. Burada daraldığı için biraz daha yükseliyor debi. Bakın ileride kenarlara vuruyor. Ta buraya kadar, bulunduğumuz yere kadar, yürüyüş yoluna kadar yükselmiş gelmiş sevgili izleyicilerimiz. İşte burası dar olduğu için. Daraldığı alanlarda. Bundan sonra bir köprü daha var. O köprüye kadar ilerleyeceğiz. Sonrasında denize doğru gideceğiz. Bakalım dağdan gelen işte bu dere vasıtasıyla denize ulaşan noktada nasıl bir manzara var? Onları da sizlere göstereceğiz. Tabii yine vatandaşlarımız da ilk defa böyle bir yoğunluk gördüğü için, böyle bir dereyi bu şekilde gördüğü için onlar da biraz merakla izliyorlar. Fotoğraf çekenler, video çekenler oluyor. Evet, şimdi diğer köprüye geldik. Diğer köprüye doğru ilerlediğimizde de burada aslında çok büyük bir sıkıntı yok. İlk etapta orada hem ortada bir kuytun olması, evet burada da aynı şekilde ortada bir ayağın olması, betondan olması ve geniş çaplı olması. Sevgili izleyicilerimiz, işte böyle köprüye yakın bir durum. Su yükseltisini görüyoruz. Evet, suyun yüksekliğini görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Mezitli'de balık pazarının olduğu bölgedeyiz şu an. Balık pazarı sevgili izleyicilerimiz, Mezitli Belediyesi'nin ve Mezitli halkına hitap eden balık pazarındaki köprü. Şimdi bu köprü içinden geçebilecek miyiz, karşıya geçebilecek miyiz bilmiyorum ama iç tarafı da, evet, burada da tahliye söz konusu olmuş. Aslında temiz burası balık pazarı. Geçelim diğer tarafa gidelim. Evet, burası da balık pazarı sevgili izleyicilerimiz. Kaygan, ıslak zemin. Evet, ilerliyoruz. Deniz kenarına geçip denizdeki durumu Anıl kayabilirsin oradan.
Gel merdivenleri kullan. Evet işte görüyorsunuz yine dere. Derenin taştığı alanlar var yine burada da. Görüyorsunuz yoğunluğu, şiddeti görüyorsunuz işte. Bu şiddette anlatmaya çalışıyordu yetkililer de. İnsanların, vatandaşların çok yakında olmalarını istemiyor güvenlik nedeniyle. Güvenlik nedeniyle vatandaşların çok da kenarında durmasını istemiyor. İşte devam ediyoruz. Zaman zaman buralara gelmiş. Vatandaşların yürüyüş yaptığı alana, bisiklet yoluna buraya kadar balçıklar gelmiş. Hatta şu kenarlara kadar Anıl. Bak şu parka kadar, ağaçların altına kadar balçıklar gelmiş. Tabii dediğim gibi orada daraldığı için bir de o köprünün ortasındaki ayaklar, bir köprü daha var. O köprünün ortasında ayak olduğu için ve geniş çaplı bir ayak olduğu için orada da bir şiddetlenme meydana geliyor. Ve buradan sonrası bir köprü daha. O köprüde ortada herhangi bir şey, evet balçıklar zaten yürüyüş esnasında, yürüyüş yolunda. Evet buraları zaten su almış. Bak Anıl, biz buradan nasıl geçeceğiz? Evet geçeceğiz içinden. Devam ediyoruz. Buralara kadar gelmiş. Anıl, burası çok derin olabilir. Değil. İşte balçıklar görüyorsunuz. Balçıkların şiddetini görüyorsunuz. Ne kadar büyük ve yoğun bir balçık. Buralara kadar gelmiş balçıklar. İşte görüyorsunuz. Burada ortada bir ayağın olmaması burada suyun rahat rahat geçmesine müsaade ediyor köprü. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Köprünün üzerine bir taşkınlık yok. Ama sadece burada dışarıya biraz fazla gelmiş. Buralara kadar balçık gelmiş. Evet, yavaş yavaş caddeye doğru çıkıyoruz. Caddede durum nedir? Caddeden sonra denizde durum nedir? Ona bir bakacağız. Evet, orada biraz daha yüksek su. İlerlemeye devam ediyoruz. Gerçekten ürkütücü bir durum. Baktığınızda, izlediğinizde bile ürkütücü bir durum. Merhaba. Anıl bak önde giden.
Evet, su yüzeyinde yukarıdan taşınan her şeyi görebiliyorsunuz. Kimi zaman bu bir kütük olabiliyor. Kimi zaman işte poşet olabiliyor. Şişe olabiliyor. Evet, vatandaşlarımız da burada. Sesini duyabiliyor musunuz? Bu yoğunluğun sesi de ayrıca çok ürpertici, çok ürkütücü bir ses de var aynı zamanda. Mutlaka mikrofonumuz taşıyorsa o sesi sizlere, o sesi de mutlaka duyuyorsunuzdur. Evet, buradan sonrası yine burada bir birikinti olmuş Anıl. Buralara kadar yine bir çamur deryası, yine bir balçık deryası. Evet, biz ilerlemeye, orada da iş makineleri çalışıyor ileride. Sanırım buradan sonrası için dayım niye oradan geçiyor? Dayım şu an çok tehlikeli bir alanda. Evet. Evet, çok çok kaygan o dayı. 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 Çok tehlikeli orası. Anıl, burası da çok balçık. Orası çok tehlikeli. Şöyle kenardan kenardan gidebiliriz. Evet, görüyorsunuz. Balçık ve kaygan. Dayım orada. İşte tehlikeye davetiye bu olsa gerek. O kadar uyarıya rağmen maalesef. Evet, burası yoğun bir balçık. Anıl, bundan sonrasını biraz zorlanacağız. Tutunarak. Evet. Şimdi Anıl, burası sanırım son nokta. Şuradan gidebilir miyiz? Anıl, şuradan geçebiliriz. Şöyle gidebiliriz. Evet, iş makinesi gitti, suyun içine girdik. Anıl, dikkat et, kayıyor.
Evet, buralar buraya kadar ulaşmış. Kayıyor Anıl. Ve battık. Dayı orası tehlikeli dayı. Anıl şuradan çıkarsak. Evet, biz şu an sözü bu arada kayıyor. Sözü merkeze bırakalım. Dayım yine orada büyük bir tehlike yaratıyor. Orada kaldı. Geçiş de yapamıyor. Umarım dayı ne yaptığını biliyor. İleride Anıl şeyi gösterirsen, diğer köprüyü de gösterirsen orada da bakın bir yoğunluk var. Aslında o tarafa doğru gidebiliriz Anıl caddeden. Buradan geçebiliriz. Evet, ilerliyoruz. Burada da burası bu yolda işte görüyorsunuz balçıkla. O yüzden burası da kapalıydı. Trafiğe kapalıydı. Bu nedenle bu yolda trafiğe kapanmıştı. Buraya kadar gelmiş balçıklar. İşte diğer taraftan yine yollar kapalı. Şimdi buradan sonrası denize gideceğiz. Anıl denize doğru gideceğiz ama biz dilersen şu çalışmaları da gösterelim. Burada da temizleme çalışmaları, balçıktan arındırma çalışmaları var. Birazdan buralar da suyla temizlenecek. Evet, şimdilik sözü buralara kadar gelmiş aslında. Baktığında Anıl her tarafta bir balçık, işte vatandaşlarımız. Şuraya bir girelim mi? Anıl, vatandaşlarımız burada. Onlar da büyük sıkıntı yaşamışlar. Temizlik yapıyorlar. Geçmiş olsun, kolay gelsin. Büyük sıkıntı yok değil mi? Oraya kadar geldi mi? Evet. Peki, geçmiş olsun. Evet, buraya kadar gelmiş balçıklar görüyorsunuz. Ama ekipler burada da çalışıyor. Ekiplerin çalışmalarını görüyorsunuz. Bundan sonrası denize ulaşacağımız nokta. Bir de deniz tarafına geçelim, sahil kesimine geçelim. Bakalım sahilde durum nedir? Ben şimdi sözü tekrar merkeze bırakıyorum. Birazdan deniz kenarında olacağız ve oradaki durumu aktaracağız.